Hocamızdan devam edelim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Aleyküm selam. Herkese iyi seyirler. Winchester abone olmuş, hoş geldin. Kaslıhan abone olmuş, hoş geldin. Okan abone olmuş. Jenep, Freya Hanım, Ra dokuz level, Eren Kaçmaz, Traliçe, Rane'nin Efesi, Kimya Mühendisi, Zeynep, Halil Yıldız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Evet, Zafer hocamızla başlayalım. Bu kadar kaza fazla.
Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Başlayalım mı? Ha, bu arada RRaenee, sana da selam.
Selamlar hocam, saygılar.
Peki.
Saygılar hocam. Çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. Ellerinizden öperim. Saygılar. Tekrardan dinlemek istiyorum burayı.
Zafer Akçay. Başlayalım mı? Ha, bu arada RRaenee, sana da selam.
Teşekkür ediyorum hocam.
Peki.
Zafer Hoca bu arada videoyu yapmadan önce bana dedi ki sana nasıl hitap edeyim? Muhtemelen şey nickim değişik ya. O kısmı şey yapamadı. Sesli kayıt olarak Zafer Hoca'ya <laughs> onu aktarmaya çalıştım. Öyle bir şeyimiz oldu, <laughs> sohbetimiz oldu. <laughs> Ben bir de anlamadım. Dedim hocam RRaenee diyebilirsiniz dedi. Nasıl okunuyor diyor Zafer Hoca. Yani nasıl okunacak? RRaenee diyorsun da nasıl okuyoruz bunu? Dedim hocam böyle okunuyor. <laughs>
Uğur ve Uğur düştü. Aniden gelişti değil mi olay? Yavaş gidiyor, filtreleme yapıyor. Ama detaya bakınca bir takım şeyler göreceğiz elbet. Sürat de fazla değil, bakın görüyorsunuz.
Ha.
Evet, burada bir tabela var Uğur'un kaçırdığı. Kasis tabelası var.
Bak.
Değil mi? Onu şimdi daha net göreceğiz. Hem de yaya
Ha. Bak bu kasisler bu arada çok tehlikeli, bu büyük olanları ya. Arabanın altını bile çarpmıyor musun?
geçidi. Yani artık
Bunların bazıları var arkadaşlar. Ya bildiğin dev gibi yapıyorlar. Ondan sonra tekrar kaldırıyorlar onları zaten. Sonra küçüğünü yapıyorlar. Ya bizim orada bir yol var. Sürekli kasis yapılıyor. Bir küçüğünü yapıyorlar, bir büyüğünü yapıyorlar, bir küçüğünü yapıyorlar, bir büyüğünü yapıyorlar. Sürekli kasis değişiyor. Çözemedim.
burada ne yapmak lazım? Yavaşlamak lazım ve düz bir şekilde geçmek lazım. Bir de burada Uğur nedense e, yatırıyor motoru. Karşıdan gelen araba için belki.
Evet.
E, o zaman motorun tüm dengesi bozuluyor.
Kötü düşmüş ya.
Ön teker çıkıntıya
Rampa, düz rampa. Onların işte büyükleri çok tehlikeli ya.
gelince yön değiştiriyor ve düşmek kaçınılmaz oluyor. Ve bunun için ne yapalım? Tabelalara uyalım, yavaşlayalım. Düz geçelim Uğur'cum.
Hadi bakalım.
Baran'la devam. Oo, Doberman. Sorumuz Doberman Baran'la. Şimdi servis aracı sola geçti. Traktör var falan. Baran'ın umrunda değil. Tabagaz yüz otuz mu sürat? Öyle yüz otuz yedi falan gidiyor oralarda. Bir mavi tabela, bir kavşak gelecek. Uuu, skuterci sağa geçer mi? Neyse geçmedi. Ne olacak diyorsunuz değil mi? Yani ne
Kesin bu göbekte biri girecek hızlıca ya.
olabilir bu koca yolda? Buyurun, ne olduğunu ben size göstereyim.
Abo!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Zafer Hoca'nın tepkisi. <laughs> Üzülecek falan sandım ya.
size göstereyim. Ne olacak diyorsunuz değil mi? Yani ne olabilir bu koca yolda? Buyurun, ne olduğunu ben size göstereyim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Ya şimdi burada önemli bir kuralı hatırlayacağız. Sözlü bir kural.
yetmiş.
Ama bak şimdi burada yerde çizgiler var. yetmişe düş diyor tabela. Yerde de yavaşlatma çizgileri var görüyorsunuz. Burada ne diyor tabela?
elli diyor bak.
elliye düş diyor. Baran'ın ekran çok karardığı için burada okuyamıyoruz karşıdaki çizgiyi.
otuza düş diyor. Dönel kavşak diyor.
Burada ne diyor? otuza düş diyor. Baran ne yapıyor?
O dönel kavşak işareti mi o?
Neredeyse aynı hızla devam ediyor. Burada yavaşlıyor. Bir de yaya geçidi var. Bak kavşak görünüyor artık ileride. Orası bir dönel kavşak. Biraz sonra göreceğiz. Bak dönel kavşağa kırmızı ışığa yaklaşır gibi yaklaşın lütfen. Dönel kavşaklar büyüktür çünkü. Akınla devam. Sağ şeritte gitmeyi tercih ediyor Akın. Diğerleri de sol şeritte. Ancak ve ancak plan tercih ediyor Akın.
Abo! Oha!
Diğerleri
Böyle bir şey var mı ya? Bu ne oğlum?
de sol şeritte. Ancak ve ancak planlar her zaman
Abi çok kötü, o merdivene çarptı herhalde ha.
sizin yaptığınız gibi olmaz. Değişebilir. Ne oldu orada?
Benim canım yandı lan.
Araba sağa döndü. Peki bunu önceden haber verdi mi? Akın bunu önceden görebilir miydi? Ona bakalım. Evet. Arabanın sinyal lambası burada yanıyor. Şeridi yanlış. Sağ şeritte olması lazım. Doğru. Ama Akın'ın da burada otuza düşmesi gerekiyor değil mi? Akın kaçta? Neredeyse doksan üç katı. otuza gitse burada bu kaza olur mu?
Olmaz.
Olmaz. O fren
Ya her zaman bu videoları izlerken arkadaşlar ne olursa olsun yani trafikteki herkes her an ne yapabilecekmiş gibi düşünmek gerekiyor, anladın mı? Her an her şey olabiliyor yani. Bu kaçtır yani, kaç bölüm izlemişizdir. Hepsinde bu oluyor yani. İnsanlar en beklenmedik şeyi yapıyor. Harbiden en beklenmedik şeyi düşünmek lazım. Motor sürüyorsan bu kardeşim kural yani.
öyle bir de yetmiyor işte gördüğün gibi Akıncım. Araba sinyal veriyor. Ya tamam, haklı haksızı bırakın bir tarafa. Ne oldu? Düşen sen oldun, zarar gören motorun oldu. Sakatlanabilirdin, bir uzvunu kaybedebilirdin.
Aa, arabaya mı saldırıyor?
Yüksek süratle çarptın çünkü. Dikkat.
Arabaya saldırdı ha. Adrenalinle.
Cüneyt çok kibar bir arkadaşımız. Bakın orada yaya geçidini görüyor, duruyor ve arkadaki çarpıyor. Çok seri bir hareket. Gördü, durdu, çarptı. Bak şimdi geldi. Ama işte burada yapılan bir hata var. Bak orada kırmızı yanıyor
Evet bu arada ışıklı yer. Durmaması gerekiyor.
yayaya. Cüneyt, yayaya kırmızı yanarken yol verme. Bak burada da kırmızı. Şimdi arkadaki de yol vereceğini düşünmediği için devam ediyor. Bakın burada trafik polisi ve trafik ışığına öncelikle uyulacak. Sonra yaya geçidi. Eğer ışık ve polis yoksa yaya geçidi.
Hmm, anladım.
Berke. Bulvar burası. Berke de sürüyor. Bakalım ne olabilir bu bulvarda? Taksici bir fren yaptı. Ha, sağa doğru çıkış var.
Abi çok ayar alıyorum. Bunu özellikle dolmuşçular, otobüsçüler ve servisçiler. Bir de taksiler. Hep bu insanlar yapıyor yani. Bu tarz yollarda insanlar sıraya girdikten sonra hep bu tarz araçlardan böyle şey, halktan da yapan, herkes yapıyor bu arada. Bunu kısıtlamamak lazım da. Şunu çok uyanıkmış gibi yapıyorlar ya, çok ayar oluyorum ya. Çok ayar oluyorum yani. Kavga sebebi bildiğin, anladın mı? İnsanın aklını böyle sıçratıyor yani. Bir tansiyonu sıçrıyor ya.
Bakalım ne olabilir bu bulvarda? Taksici bir fren yaptı. Ha, sağa doğru çıkış var. Değil mi? Sağa doğru bir çıkış gerçekleşecek. Berke de oraya dalıyor.
Motorcu geliyor.
Biraz bakıyor ama
Yalnız iyi toparladı ha.
yeterli olmadığını, o bakışın yeterli olmadığını arkadan gelen motosiklete çarpınca anlıyor. Bakın bir de koskoca minibüs, yani göremezsiniz ki onun arkasını. Duvar gibi kapatıyor. O zaman çok yavaş, durmaya yakın ve sıkı bir can kurtaran bakış. Bak aynadan bile gözüküyor arkadaşın geldi. Yani burada
Yalnız iyi toparlamış. Harbi iyi kontrol etmiş.
Berke'nin şeyi de onun çok hızlı geldiği yönünde. E, evet yani geliyorlar. E, bunları yavaşlatamayacağına göre sen dikkat edeceksin. Çünkü otobüsün, minibüsün solundan sağına geçiyorsun. Yahya çekim açısından çok hızlı gözüküyor.
Yahya.
Aslında çok da hızlı değil. Mahalle gibi bir yer bu.
Lan!
Gidiyor. Bak karşıdan gelene bak. Bak cisme bak. Gördün mü? Bak. Şimdi sen yolunda
Abi öyle bir geliş yok ama ya. Harbi yok ya. Bir kere otuzluk yolda doksan gidiyordum. Yandan çok güzel bir kız geçti, ona baktım. iki saniye geri döndüğümde önümdeki arabayla aramda bir metre vardı. Kolum paramparça oldu. Kimseye diyemedim bu olayı ama gerçekten hız yapmak. <laughs> Nasıl anlatacaksın ki millete bunu işte abi? Sağa sola bakmayacaksın. Sağa sola bakmayacaksın. Ferhat Londra.
giderken böyle biri gelip üstüne çıksa ne yaparsın? Ya soruyorum sana. Bakar mısın? Kask yok, bir şey yok. Şekil bir motor zaten. Ehliyet de yoktur. Plaka var mı onu da görmüyorum. Ne yaparsın Allah aşkına Yahya'nın yerinde olsan? Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Bu çocuk kız arkadaşını görüyor. Hah, o da geldi. Ve ona hava atmak için.
<laughs> Ferhat! Senin olay gibi lan. <laughs>
Çocuk Allah aşkına Yahya'nın yerinde olsan. Bunun sebebi ne biliyor musunuz?
Ferhat bu sen misin?
Bu çocuk kız arkadaşını görüyor. Hah, o da geldi. Ve ona hava atmak için ya da dikkati dağılıyor o sırada bir şeyler bir şeyler.
Arda
Çıkacak bak, şu aradan çıkar baba.
yine bir genç arkadaşımız aralar dereler en sağdan
Şu aradan bu otobüs otobüs. Yok dostum, bu olay Londra'da oldu. <laughs>
giderken küt. Genç arkadaşımız aralar dereler en sağdan giderken küt
Ay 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 ay.
giriyor otobüsün altına. E ne oldu şimdi abicim? Ne oldu? Hadi bakalım. Gel. Şimdi bak burada sol ayna yok zaten bak. Dikkat ediyor musun? Sol ayna yok. Bir vukuat var demek ki. Soldan bir şey olmuş yani.
Harbi lan ayna yok.
Sağ ayna da sonra gitti. Burada bir elektrikli scooter var. Tam yanaşamıyor gibi düşünülebilir. Orada bir e, rogar kapağı dengeyi bozuyor dişe düşünülebilir. Ama düşün düşün nereye kadar canım, girme.
Ne gerek var, girmemek lazım ya.
Artık o kadar da dar alana girme. Koskoca otobüs bir demir yığını Ardacığım. Oluyor mu öyle yani?
Ben hiçbir şekilde girmem ya öyle bir yere. Bura Ankara ya.
Diyarbakır'dan Mert gönderdi bu videoyu da.
Diyarbakır'mış la.
Akşam saati mi, sabah saati mi? Hepsi karanlık olduğu için anlayamıyoruz artık. Şimdi bak. Şurada soldan motorcu arkadaşım giriyor. Girdi. Sonra ne yaptığını anlamak mümkün mü?
<laughs> Ne yaptı la?
Park yerinden çıkan aracı görüyor. Fren miren düşüyor.
Niye öyle bir şey yaptı la?
Ne yaptığını anlamak. Soldan motorcu arkadaşım giriyor. Girdi. Sonra ne yaptığını anlamak mümkün mü? Park yerinden çıkan aracı görüyor. Fren miren düşüyor. Anlayan biri gelsin. Ha, duracaktı herhalde orada. Bilemiyorum ki ama bu kadar kontrolsüz olunur mu? Burada beyaz araba var, o araba var.
Bir de yanlış frene bastı gibi değil mi?
Orada flaşörü yanan, işte çıkış yapan beyaz araba var. Bak şimdi bodozlama ne sinyal ne bir şey. Sonra fren, tekerlek kilitleniyor ve yerde. Oğuz gece vakti ya öndeki sürücü çok yakın değil mi arabaya? Ha, taciz var orada değil mi?
Harbi çok yakın ha.
Yani çekil ben gideceğim. Araba çekiliyor. Neyse hadi bakalım. Oğuz da gazlıyor. Geçecekler. Ayağa kalkıyor Oğuz bir de. Niye ayağa kalktın Oğuz'um sen orada ya?
Apo!
Ve araba gelip ona çarpıyor. Nedenini gören var mı? Yüzde ellinizin görmediğini düşünüyorum ben mesela. Yüzde elli. Akşam vakti çünkü. Görüşümüz az. Doğru mu? Peki. Şimdi gidelim. Bak şimdi. Ne görüyorsun? Arabanın sola gelmesi için bir sebep gördün mü?
Köpek gördüm. Abi gözükmüyor bu arada arkadaşlar. Harbiden gözükmüyor bak. Kamerada bile ne kadar geç gözüküyor.
Arabanın sola gelmesi için bir sebep gördün mü?
Baksana şurada ama gözükmüyor bile ya.
Var ama. Var.
Yazık ya.
Yolun ortasında duran başıboş bir köpek var. Araba son anda onu görüyor karanlık olduğu için. Ona çarpmamak için Oğuz'a çarpıyor. Niçin akşam kullanmayın, mecbur değilseniz motor sürmeyin dediğimi anlayabiliyorsunuz herhalde değil mi?
Çok tehlikeli ya.
Vurdu mu ki? Orayı göremedik de vurmamış olabilir. Çünkü araba sola kırıyor, köpek sağa kaçmış olabilir refleks olarak.
Mert Kaya şimdi o da kendine yer arıyor. İteliye kakalıyor. Bak bak Allah aşkına. <laughs> Hadi bakalım buldun yolunu git. Sağdan sağdan gidiyor çizgi dışı. Bariyer boşluğu denebilir tabii ki. Şimdi burada bir boşluk var. Dikkat edin o boşluklara aman. Sağda bir çıkış var ve buyur.
Dönecek abi arabanın teki. Abo!
Ya şimdi sağda bir çıkışı varsa oraya girecek araba vardır. Hadi kısa bir özet geçeyim ben
Bu arada bence burada mesela deneyimli biri olsa ya da motoru da bilmiyorum, motoru daha böyle yol tutuşu olan bir motor olsa burada mesela kaza olmaması lazım. Anladın mı? O, o görüşte bile kaçardı bence ya. Kaçılabilecek bir yerdi ya.
size. Bak oradaki okları, işaretleri, ışıkları görmüyor muyuz? Görüyoruz. E bu arabayı gördük. Durabileceği hızda olsaydı iyi miydi? Durur muydu? Evet dururdu. O zaman hem çıkışa dikkat etme, hem durabileceğin hızın üstünde sür. Ondan sonra Mert'cim
Baksana sanki böyle bir yeteneği böyle yetseymiş. Kaymasaymış motoru da.
o kazayı yaşarsın işte. Yapma, yapma.
Yorumsuz. Babacım. Deli misiniz ya?
Dikkat etmeye başlayalım. Bakın çok fazla otobüs, metrobüs sürücüsünden bana mesaj geliyor. Diyorlar ki özellikle köprüde lütfen motorlar bizim sağımıza girmesin. Arabalar çok büyük ve gerisini kontrol edemiyoruz. O kendi başına rüzgardan da sallanabiliyor ve dolayısıyla kaza meydana geliyor. Arkadaşlar lütfen köprülerde şu sağdan geçme huyunuzdan vazgeçin ya.
Abi dikkat edin ya. Bir de köprü ya. Köprü ya kardeşim. Hızını alamayıp şuradan şöyle sağa kırsan uçarsın aşağıya ya. Mert geçen gün trafikte beni çekmişsin. Nasıl ya? Kimseyi falan çekmedim ben trafikte ya.
Biraz etrafı seyrediverin. Ne olacak yani? Ne olacak? Ve iki kadın sürücümüz. Biri motorda, biri arabada. Allah bir didişme bir didişme.
<laughs>
Ya, iki kadın sürücümüz. Biri motorda, biri arabada. Allah bir didişme
Denk gelmiş, niye kızdın ha? Allah Allah, şansa bak.
bir didişme. Ya bu arada ismini sen mi yazmadın, ben mi unuttum bilmiyorum ama eğer öyleyse özür dilerim. Evet. Motorcu kadın sürücümüz, arkada arabacı kadın sürücü.
Fulya Reis.
Didişiyorlar. Ve bak, bak, bak. Bak. Ya hadi bunlara erkeklerde alıştık da vallahi sizlerde yadırgıyorum.
Allah Allah.
Yani kadınlar naiftir. Siz bile bu hale geldiyseniz ben <laughs> bilemiyorum artık ya.
<laughs>
Ebu Bekir. Gazla bakalım Ebu Bekir'cim, gazla. Gidiyor. Heh. Ve arı vız vız vız.
Arı sokuyor. <laughs>
Ne oldu? Ebu Bekir orada bir sokuyor var ya, akıllara zarar. O yüzden giyin. Motor pantolonu olsa geçmez onun iğnesi oraya büyük ihtimal. Ogeday eller bırakmış. Bir de önüne bakıyor. Neye bakıyorsa artık kaçla gidiyorum diye mi bakıyor?
Araba durdu gibi.
Kafayı kaldırınca dünya değişmiş.
Araba durdu ya.
Zaten kırmızı ışık yanıyordu. Onu hiç mi görmedin? Önüne bakmadan önce de yanıyordu. Ah be Ogeday'cığım be. Biraz dikkat arkadaşlar. Her saniye motor üstünde olun lütfen. Her saniye önemli.
Aa.
Hadi dörtte dörtçüler. Buyurun bakalım. Şimdi gidiyoruz burada. Hop, köpek karşıya geçti, durdurdum. Ne beklesin? Sürücümüz burada ne beklesin?
Köpeğin geri gelmesi.
Sen ne beklersin?
Köpek geri gelecek.
Hı? Köpek geçiyor karşıya.
Geri gelecek.
Kandırmacalı bir soru. Köpek döner diyenler aslında kazandılar burada. Çünkü döner mi döner döner. Hayvanın ne yapacağını bilemezsin. Tamam. Nasıl kandırdım? Mehmet de sağdan, servisin sağından girdi. Gidiyor bakalım. Hayırlısı.
Bak boşluk var.
Oradan da bir servis sağdan çıkıyor. Okul bölgesi gibi.
Boşluk var.
Ve durdurdum.
Arabayı gördüm, gördüm, gördüm.
Ne bekleyelim burada?
Zafer hocam arabayı gördüm. Oradan araba geliyor. Gördüm.
Okul bölgesi. İleride kasis varmış. otuz falan yazıyor.
Siyah Doblo. Siyah Doblo.
Sağda servisin çıktığı sokak. E tabii ya. Orada bir sokak varsa oraya giren olur.
Doblo değilmiş de işte siyah.
Sevgili arkadaşlar. Bildiniz mi? İyi. Üçüncü video Onur'la devam. Onur gidiyor. Şöyle karşıdan beyaz araba, sağdan bir katılım var falan. Arkayı çok net göremiyoruz. Yerde kesinlikle şerit değiştirmeyin çizgisi
Ya karşıdan hatalı sollama gelecek. Ya da şu araba yanlış bir şey yapıp sola mı dönecek? Ne yapacak?
var. Ve bakalım ne olacak. Heh, bildin mi?
Oha! Oha! <laughs> Harbi izlemiş diyebilirsiniz bak şu an. Bunu bilmek zordu. Bunu bilmek zordu. Harbi tek attım. Harbi tek attım bak. Tecrübe ya. Tecrübe kardeşim. Yakalıyoruz.
Değiştirmeyin çizgisi var. Ve bakalım ne olacak.
Yuh ama. Bu nasıl yapılır ya? Bunu nasıl yapabiliyorsun ya?
Heh, bildin mi? Bu bunun U dönüşü yapacağını. <laughs> Bunun sonrasını getiremedim de. Cisim diyeyim yine kibarca. Tamam.
<laughs> Cisim.
Ve uçmak mi burası? Yasin'le Furkan sürüyorlar. Oh, hop. Viraj fren. Neyse sen bilirsin. Hadi bakalım devam. Şimdi ben orada bir durdurdum. Karşıdan da bir araba geliyor.
Sanki bir araba var gibiydi.
Yasin, Furkan ne beklesinler burada?
Bir araba var gibiydi ya. Ben bir araba gördüm gibi.
Yani Furkan gördü de Yasin ne beklesin? Tabii ki hatalı sollamaya çıkmış bir araç. Beklemesin mi?
Beklesin. Olmaz mı bunlar? Hem de öyle bir olur ki.
Bir de çok tehlikeli yer ha.
Bir araç beklemesin mi?
O arabayı görmeyip hani biraz daha geride olsa tam burada karşılaşsalar falan Johnny uçurumdan aşağı vın.
Beklesin. Olmaz mı bunlar?
Çünkü refleksman ne olursa olsun kendine zarar gelmemesi için motorcu kendini şuraya atacak. Babacım buradan ver elini Antalya artık nereye giderse. Allah korusun.
Hem de öyle bir olur ki. Vay.
RRaenee acil Kore'nin medyasına bak. Evet biliyoruz. Biliyorum Kore'de bir olay var da neler var neler yok bir link atarsanız bakabilirim yani. Bakabileceğim bir kaynağım yok.
Ar duygusu olanların utanacağı bölüm diyoruz hep. Çok güzel. Kırmızı ışık. Kırmızı ışıkta geçip teker yapan utanacağı bölüm diyoruz hep.
<laughs>
Çok güzel. Kırmızı ışık. Kırmızı ışıkta geçip teker yapan bir
Sonra kolanın asidi niye yok kardeşim? Şimdi bu kola nasıl asitli gelsin? Ulan biz özene bezene poşetten çıkarırken bile o gazozu, kolayı, işte fantayı mantayı lan asidi gitmesi diye böyle çıkarıyoruz, adamın getirişe bak.
bölüm diyoruz hep. Çok
Sonra yok kahvem döküldü, yok ekmek niye yamuk.
güzel. Kırmızı ışık. Kırmızı ışıkta geçip teker yapan bir paketçi. He? Pizza miza taşıyoruz, onlar da gitti.
<laughs>
Ali Çağlar trafikte sıkışmış ama başka sıkışan var. Bak şimdi diyorsunuz ya hep motosikletler kaldırımda çok sürüyor.
Oha. Deliye bak la.
Al, al imkanı olan araba da kaldırımda sürüyor.
O da özenip çıkıyormuş kaldırma değil mi?
Ya şu kaldırıma çıkmayın arkadaşım, orada ne motosiklet gidebilir ne araba.
Deliye bak la.
Geçen gün servis vardı oradan giden. Yine yayınladım. Bak ileri saralım, adam hala gidiyor. Yani inmiyor aşağı. Öyle bir niyeti yok.
Deli lan.
Hala gidiyor ya. Önüne engel çıkacak da inecek. Orayı sevmiş yani.
Ben sana bir şey diyeyim, bu adam inmez. Arabadan iner, şunları kenara atar, yine devam eder. Öyle bir deli bu.
Aslan parçası. Korhan. Korhan ne biçim hoparlör o? Görüşünü engellemiyor mu?
Evet ya, ben de aynısı diyecektim. Direkt görüş engelliyor. Çok rahatsız eder beni.
Çukur mukur olsa vallahi göremezsin. Kırmızı yandı. Korhan duracak. Beyaz araba iplemedi, geçti. Yeşil. Oo, kırmızı ele sıkıştırarak geçiyor. Ama artık ayıp.
Kimse durmadı la.
Bir de Korhan'a gıcıklık yapıyor kırmızı arabaya. Korhan da bana seslenmiş. Korhan yavaşladığı için onu sıkıştırarak geçiyor adam ya. Çok utandığım bir bölüm Pınar yolladı.
Bu alan engelli sürücüler için ayrılmıştır diyor.
Bir alışveriş merkezi. Engelli park yerlerine bakın. Bakın bir sürü engelli, zeka engelli oraya park etmiş.
Herkes oraya park etti diye bizim de oraya park etmemize gerek yok.
Ya motorcusunuz, utanın biraz ya. Bizi de kirletiyorsunuz.
Ya bunlar işte abi ben diyorum ki
Ya engelli yerlerine bakın.
Bizim de oraya
hepsini ceza yazacaksın ya. Takır takır ceza yazacaksın. Aslında var ya halk olarak bizi, bizim de üzerimize sorumluluk düşüyor burada. Abi insanlar yapmıyor mu bu? Bunlara ceza yazılmıyor mu? Ben inanıyorum ki bunların fotoğrafı çekilse, tamam mı? Fotoğrafı çekip Cimer'den atsan bu adamlara ceza kesilir. Ben eminim. Fotosunu çekip Cimer'den atılıyordur diye tahmin ediyorum. Uğraşmıyor millet. Ya biz uğraşalım oğlum. Ya da polisi arasan. Jizili hoş geldin. Evet ben denk geldikçe yapıyorum. Nereden yapıyorsun Hiyorita? Cimer'e mi atıyorsun? E G M mobil var. Oradan şikayet ve ihbar yapılabiliyor. Ha iyi.
Bakın bir sürü engelli, zeka engelli oraya park etmiş.
herkes
Ya
Cimer'den E G M'ye atıyorsun. Plakası açık bir şekilde. Güzel.
oraya park etti diye bizim de oraya park etmemize gerek yok.
motorcusunuz, utanın biraz ya. Bizi de kirletiyorsunuz.
Vallahi oğlum bu adamlar böyle böyle ceza yeseler bir, iki, üç, dördüncü de çekmez.
Koray Birant yolladı. Tanıyor musunuz Koray Birant'ı?
Evet.
Sanatçıdır, fotoğraf sanatçısı, moda fotoğrafçısı falan. Çok e, iyi bir adamdır. YouTube'da bir kanalı var. Benim takip ettiğim kanallardan biri. Tavsiye ederim. Elektronik, elektronik her şeyi anlatıyor. Çok da güzel anlatıyor. Motor sürücüsü, bisiklet sürücüsü falan aynı zamanda. Elektroniğe merakınız varsa izleyin Koray Birant'ı.
Kanka sen Dübel'i göreceksin. İki hafta onda kaldım, tamam mı? Ben yolda sağda solda ne kadar hatalı park, ne kadar yanlış hareket yapan insan varsa üşenmeden tek tek arıp plaka veriyordu polislere. Artık Dübel'in sesine alışmışlardı. Dübel'e bak la. <laughs> Örnek vatandaş. Tek tek hepsine ha. <laughs> Oy. Psikopat gibi lan. <laughs> Hepsine tek tek. Baya yolda yürürken iki dakikada bir o zaman. Selamlar, kolay gelsin. Helal lan Dübe.
Bak şimdi karşıdan otobüsü gördük. Otobüs Koray gelirken hiç umursamayıp dönüyor. Büyüklük avantajı. Şimdi e bu olur mu? Koray da kızıyor. Sanıyorum diyor ki ben iki çift laf edeyim. Koray Birant kibar bir insandır ayrıca. İki çift laf edecek ama yani. Bu da gerçekten kızmış. Gidiyor şimdi yanına. Hah. Dinleyelim bakalım.
Abicim bak. Sen sola dönüyorsun.
Evet bak taksi bir ben taksiye yol vermişim orada.
Bir dakika.
Bu tarafa döneceğim değil mi?
Sen sola dönüyorsun.
Evet.
Ben de düz gidiyorum.
Evet.
Yol kimin hakkı?
He?
Yol kimin hakkı?
Ben kafayı çıkarmışım orada, görüyorsun beni.
Hayır abi, hayır. Ben geliyorum.
İyi de sen kaç metre geri geliyorsun? Gözünü seveyim. yüz metre geridesin sen ya.
<laughs> Ne anlatıyor ya? O adam fren yapmasa çarpıyordu ya.
Ben gel.
Dinleyelim. Gerçek. Olur mu? Koray karşıdan otobüsü gördük. Otobüs
<laughs> Ne alaka? Bayağı adamın yol üstünlüğü Koray bir hatta sen kendi kafana göre dönüyorsun yani. Motorcu ya durur diye.
izleyin Koray bir anda. Bak şimdi karşıdan otobüsü gördük. Otobüs.
Öyle bir dönüş mü var ya?
Koray gelirken hiç umursamıyorum. Laf.
Bak. Sen
Görmüyor musun koca otobüsü diyor bir de.
sola dönüyorsun.
Evet bak taksi bir ben taksiye yol vermişim orada.
Bir dakika.
Bu tarafa döneceğim değil mi?
Sen sola dönüyorsun.
Evet.
Ben de düz gidiyorum.
Evet.
Yol kimin hakkı?
He?
Yol kimin hakkı?
He?
Ben kafayı çıkarmışım orada, görüyorsun beni.
Hayır abi, hayır. Ben geliyorum.
İyi de sen kaç metre geri geliyorsun? Gözünü seveyim. yüz metre geridesin sen ya. Görüyorsun beni orada.
Abi gö- görmüyorum. Belki önüme bakıyorum, belki sağa bakıyorum. Senin önlem alman lazım.
Evet, önlem alman lazım. Kibarca uyardı. Ee, benim başka bir sorum olacak otobüs şoförü arkadaşıma. Yani e, şu videoyu başa alalım. Bak şimdi burada eğer karşıdan gelen Koray olmasaydı,
Bir araba olsaydı.
e, bir kamyon olsaydı ya da bir otobüs olsaydı yine dönecek miydi? Ya da bir araba ya, hiç fark etmez.
Dönmezdi. Dönmez.
Dönecek miydi? Yoksa sadece motosiklet olduğu için mi bu cesareti buluyor?
Motosiklet olduğu için ya.
Arkadaşlar yani trafik yönetmeliği ve kanununda açıktır. Dönen araçlar düz giden araçlara yol vermek zorundadır. Yani burada otobüsün girmeye hakkı yok. Burada bir şey öğrenelim. Yani siz bir yerden dönüyorsanız eğer düz giden araca yol vermek zorundasınız. Eğer o duramayacak kadar yakınsa, ki Koray da dediği gibi başka bir yere de bakıyor olabilirdi. Ama işte burada bir şey daha çıkıyor ortaya. Koray'dan örnekle hep başka şeyle ilgilenmeyeceğiz. Değil mi? Önümüze bakmayacağız, kadrana çok fazla bakmayacağız, orada telefon takılıysa ona bakmayacağız, etraftaki güzelliklere bakmayacağız. Yani bina, ağaç falan.
Ferhat sana diyor.
Hayır, ben
Anlaştık mı? Pür dikkat, önümüze bakacağız. Peki. Türkiye'nin kripto varlık platformu iCrypex yayınlarımızın sponsoru olarak güvenli sürüşe destek veriyor ve bu sayede işte on beş yirmi dakika kesintisiz olarak alt bantlarla falan.
Elinize emeğinize sağlık hocam. Sevgiler, saygılar hocam. Öyle hemen bir yorumumuzu atalım kardeşim. Arkadaşlar. Çok güzel. Evet, çok güzel videoydu ya.